Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan tatil merkezi olarak pazarlanıyor. Pekin kış olimpiyatları yaklaşırken Çin bu ilgiden faydalanarak Uygurlara soykırım yapılmasıyla gündeme gelen Doğu Türkistan'ı güya kış sporları merkezi olarak pazarlamaya çalışıyor. Çin'in Uygurlara işkence ve insanlık dışı muamele uygulamaları bölgenin ekonomik potansiyelinden yararlanmak isteyen yabancı şirketleri vazgeçiremiyor. Çin'in Pekin'de düzenlenecek olan iki bin yirmi iki kış olimpiyatları yaklaşırken hükümetin Uygurların yaşadığı Doğu Türkistan'ı kış sporları merkezi olarak pazarlama çabalarının arttığı bildirildi. Çin medyası çatıları karla kaplı ahşap kulübeler önünden geçen atlı kızakların ve kayakçıların resmiyle dolu ve tüm bunları olimpiyat oyunlarının bir parçası gibi sunuyor. B B C'nin haberine göre sosyal medyada etkin isimlerde Çin'in kış olimpiyatlarının yarattığı ilgiyi kullanarak Çin işgali altındaki Doğu Türkistan gibi bölgeleri turizm cazibe merkezi haline getirmek için yürüttüğü kampanyanın küçük bir parçası olarak teşvik çalışmalarını güçlendiriyor. Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping, üç yüz milyon Çinlinin kayak yapmasını sağlamak için bizzat çağrıda bulundu. Ancak bu çağrıya yanıt verenler sadece sosyal medya fenomenleri değil, birçok yabancı şirkette olimpiyat oyunlarını izlemesi beklenen ekonomik canlanmadan pay kapmak için sıraya girdi. Snowboard, kar kayağı şirketi Burton bunlardan sadece bir tanesi. Burton şirketinin Çin'deki yan kuruluşunun patronu Craig Smith, B B C'ye yaptığı açıklamada insan hakları ihlali iddialarına rağmen bölgede iş yapmaya devam etmek istediklerini söyledi. Bilgilere göre Burton şirketi Çin'deki varlığını gelecek birkaç yıl içinde üç katına çıkarmayı hedefliyor. Şimdiden Doğu Türkistan'ın kuzeyindeki Altay bölgesinde bir mağazası bulunuyor. Ancak Craig Smith işin ikinci planda olduğunu, kendileri için önce snowboard yapanların geldiğini söyledi. Smith, batılı ülkelerin Uygurlara yapılan işkence, insanlık dışı ve aşağılayıcı muameleleriyle ilgili suçlamaları hakkında olabilir ama bilmiyorum, ben politikacı değilim, bunun herhangi bir yönünü hiç incelemedim dedi. Bölgedeki insan hakları ihlalleriyle ilgili haberleri okuduğunu söyleyen Smith, yine de kendini bunlardan ayrı tuttuğunu, çünkü durumu değiştiremeyeceğini söyledi. Komünist lider Xi, kendisini eleştirenleri kış olimpiyatlarına siyaset karıştırmakla suçluyor. Aynı zamanda olimpiyat oyunlarının siyaset üstü olması gerektiğini savunuyor.
Bu ifade son derece cazip bir pazar olarak gördükleri Çin'deki operasyonlarını genişletmeye veya bu piyasaya girmeye çalışan bazı şirketlerin de durumun nasıl görülmesini istediklerini yansıtıyor. İşin aslı ise Doğu Türkistan'da sistematik soykırıma uğrayan milyonlarca insanın işkence, asimilasyon, zorla çalıştırma, kısırlaştırma gibi insanlık dışı cinayetleri, barış, kardeşlik, özgürlük sembolü ve küresel düzeyde en önemli organizasyonlardan olan olimpiyat oyunları vasıtasıyla kara sicilini aklamak, apaçık zulmü örtbas etmek istiyor. Uluslararası Olimpiyat Komitesi ise hala insanlara olimpiyatların iyilik için bir güç olduğuna ikna etmek istiyor. Bazı A B D'li milletvekilleri Çin'in baskıcı politikalarına göz yuman Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin vergi muafiyeti statüsünü iptal eden bir tasarıyı onayladı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun bildirdiğine göre Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi Mika Waltz ve Demokrat Temsilciler Meclisi Jennifer Maxton'un on dokuz Ocak'ta Uluslararası Olimpiyat Komitesi ile Çin arasındaki işbirliğini araştırmak için ortak bir yasa tasarısını kabul etti. Bilindiği üzere Pekin'de düzenlenecek kış olimpiyatlarına karşı A B D, Avustralya, Birleşik Krallık, Kanada, İskoçya, Kosova, İsviçre, Danimarka, Japonya, Almanya ve Yeni Zelanda doğrudan veya dolaylı bir şekilde insan hakları sicili oldukça bozuk olan ve işgal ettiği Doğu Türkistan'da sistematik soykırım, insanlığa karşı suç işleyen, Tibet, Hong Kong ve İç Moğolistan'da insan hakları ihlallerine imza atan Çin rejimini boykot etmişti. Siyasilerden Elon Musk'a Uygur tepkisi. Yapay zeka teknolojisiyle gündemden düşmeyen elektrikli otomobil şirketi Tesla'nın sahibi Elon Musk'ın Doğu Türkistan'da showroom açma kararı A B D'de de büyük tartışma yarattı. A B D Kongresi'ne bağlı ticaret ve denetleme komitelerinin liderleri Musk'a yazdıkları ortak mektupta Çin'in Uygurlara yönelik gözaltı kamplarının ve zorla çalıştırma fabrikalarının ortasında Tesla'nın showroom açmasından büyük üzüntü duyduk ifadelerini kullandı. Musk, Uygur Türklerine yönelik hak ihlalleri iddialarına rağmen geçen ay Ürümçi'de bir showroom açacaklarını açıklamıştı. A B D Kongresi'ne bağlı ticaret ve denetleme komitelerinin liderleri Tesla'nın Doğu Türkistan hamlesini kötü örnek olarak niteledi. Temsilciler Meclisi üyesi olan Demokrat Partili Bill Pascrell ve Errol Blumenauer, Musk'a yazdıkları ortak mektupta Doğu Türkistan'ı kapsayan yanlış genişleme kararınız kötü bir örnek ve bu rahatsız edici süreçte Çin hükümetinin elini daha da güçlendiriyorsunuz dedi. İki kongre üyesi Tesla'nın Çin'in Uygurlara yönelik gözaltı kamplarının ve zorla çalıştırma fabrikalarının ortasında showroom açacağını açıklamasından büyük üzüntü duyduklarını ifade ederken Doğu Türkistan'dan tedarik edilen ürünlerin bir listesini sunmasını da istedi.
Şangay'da bir fabrikası bulunan Tesla için Çin son dönemde önemli bir ihracat merkezi haline geldi. Ülkede Tesla araçlarının satışı da giderek artıyor. A B D Başkanı Joe Biden, Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin ithalatını yasaklayan bir tasarıyı yirmi üç Aralık'ta imzalamıştı. A B D yönetimi Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak nitelemiş, Pekin'de yapılacak kış olimpiyatlarını da boykot etme kararı almıştı. Çin ise Uygurlara yönelik uygulamaların insan hakkı ihlali olduğunu yalanlıyor ve Doğu Türkistan'daki çalışma kamplarının terörle mücadele çabalarının bir parçası olduğunu, bunun Uygurlara istihdam fırsatı olarak sağlandığını savunuyor. Çin ordusu Hindistan sınırından adam kaçırdı. Hindistan'la Çin sınırında on yedi yaşındaki Hintli bir genç kayboldu. Olayın ardından gencin iki ülke sınırına konuşlandırılan Çin ordusu tarafından rehin alındığı ortaya çıktı. Reuters'ın bildirdiğine göre yirmi Ocak'ta Hindistan Savunma Bakanlığı'nın Hindistan sınırı yakınında kaybolan on yedi yaşındaki Hintli Miram Torum'un Çin ordusu tarafından tutuklandığını, gencin son durumuyla ilgili bilgi paylaşılmazken askeri düzeyde diyalogun sürdüğünü söylediği bildirildi. Bakanın açıklaması sonrası Hindistan Savunma Bakanlığı Twitter hesabından yapılan açıklamada ise Hint ordusunun Çin'le temasa geçtiği ve Miran Torum'un nerede olduğunu bulduktan sonra geri aldığı aktarıldı. Bilgilere göre genç adamın salı günü Çin ordusu tarafından rehin alındığı belirtiliyor. Ayrıca Çin ve Hindistan arasındaki sınır anlaşmazlığının tırmanması nedeniyle sınır sakinlerinin güvenliği ve normal yaşam sürmesi sürekli olarak tehlike altında olduğu ve zaman zaman Çinliler tarafından tacize maruz kaldığı aktarıldı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.